Merhaba efendim, iyi günler, hayırlı cumalar diliyorum. Ben Lokmacı Baba ve organizatör Fuar Festival'de Türkiye'de bir numara Hasan Kömürcü Bey beyefendi ile şu anda onun himayelerinde ve bizi vesile kıldı bu güzel organize, organizeye. Bugün ne varmış burada? Rumeli Balkan Trakya Günleri Yeni Kapı etkinlik alanında on altı on dokuz Mayıs'ta tüm halkımızı bekliyoruz diyoruz. Evet, organizenin büyüğü Yeni Kapı'da. Hasan abi diyor ki burada sadece bir e, tanışma, bugünü duyurma, anma etkinliği. Geçen sene her sene yapıyor, burada yapıyor. Büyük bir kortej, yürüyüş olacak. E, Mehteran gelecek tahmin ediyorum. Ses düzenleri falan hepsini yapıyor. Yani Hasan abi imza atmışsa o iş bir numaradır. Evet. Ve lokmada da bizi vesile kıldı sağ olsun. Saygılar sunuyoruz.
Allah razı olsun.
Ve biraz sonra e, tabii cuma namazından sonra e, konuşmalardan sonra lokma hayratı başlayacak efendim. Hayratta görüşmek üzere. Hasan abiye sevgi ve saygılar gönderin. Bu videoyu seyreden tüm insanlara ben ve Hasan Kömürcü selam ve sevgi göndeririz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Amin. Amin. Amin.
Hoşça kalın efendim.
Amin. Güle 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 güle.
Hayratta görüşmek üzere.